Evet selam, bugün sizlerle beraber Beytullah var ve Beytullah'la ah.
Ah.
<laughs> Pardon. Beytullah'la uzun bir aradan sonra tekrardan Supreme Duelist oynuyoruz ve tekrardan beraberiz. Hoş geldin.
Random maç.
Hiç uzatmadan başladık.
Hoş bulduk.
Ee, nasılsın bu arada?
İyiyim. Sen nasılsın? Abi benim canım.
Bu arada ee, ya şimdi soldaki benim, sağdaki Beytullah, yani kedi gibi olan Beytullah.
Yani siyahlı beyaz daha doğrusu.
İşte sen Beşiktaşlı mısın?
Hayır.
Tamam.
Karakteri.
Bugün lan hayır hayır hayır. Abi ya.
Aha! Canım az olmasına rağmen.
Neyse. E dediğim gibi şu şöyle süper kahraman olan benim. Burada Beytullah. Beytullah senin elindeki ne? Ha tamam.
Lamba.
Yeni karakter sandım. Ay yeni karakter demişim. Yeni silah. Ne oluyor?
Kar içime.
Ne yaptım ben? Bu arada bayağıdır oynamıyoruz ve bayağıdır beraber video çekmiyoruz.
Evet. Ben kalkanımın içindesin, çıkamaz.
Çıkarım.
Çıkamaz.
Bak çıktım. Bende bu arada tabanca var, sende lamba var.
Yok, yeşil olunca.
Bir dur be.
Bak kalkan yaptım, çık bakayım. Görüyor musun?
Kaçmasana arkadaşım.
Kaçmıyorum.
Mermim dolunca niye kaçıyorsun?
Kaçamaz mıyım? Sana mı soracağım lan?
Evet. Güzel. Gel buraya, kaçma. Bu ne oğlum? Köpek misin sen?
Kim?
Sana demedim bu arada. Buradaki şey değil. Lama gibi de.
Lama?
Hadi. Hadi. Sana uçtum. Karate yapacağım bak sana.
Ben sana bir yaparım valla.
Abi sana vurdum. Niye canın gitmedi?
Hay Gökhan valla kaçırdın onu var ya. Ah!
Merhaba.
Nasıl çarpmadı?
Aa!
Nasıl?
Vuramadım.
Gel gel. Heh, girdi kalkanım.
Ya bir bıraksana beni ya. Aa! Hayır.
Minicik canla kazanır mıyım? nokta com nokta tr adresine.
İşte bu. Ne nokta com ne?
Yok bir şey.
Bu ne?
Aa, hatırlıyor mu lan Gökhan, bu bir sniper değil, bu bir sniper.
Kol silah. Hayır. Lan kol. <laughs> Hatırladım. Ben koyarım şimdi.
Aa!
<laughs> Ben videoyu şimdi koyarım.
Sniper değil bu. Bu bir sniper. Gel buraya.
Evet yay yay. Yay versus yumruk.
Oğlum, yaylarını ellerimle kırıyorum.
O, hayır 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 hayır. Sakin sakin sakin. Hayır.
Bay bay.
Ya.
Fail. Ya biz biraz hızlı mı başladık?
Kanca geldi. Bence çok hızlı başladık.
Arkadaşlar sizinle görüşmeyi ve şey yapmayı unuttum ben.
Nasılsınız falan desene, sen özlemedin mi?
Nasılsınız arkadaşlar? Uzun zam uzun zamandır beri
Nasılsınız? Allah yavaş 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 hayır. Abi sen şaka mısın son anda.
yeah. Şaka.
Bu arada birazdan kendi silahlarımızı seçeceğiz diyecektim.
Evet.
Reklam. Heh geldim. Kılıç. Kılıç versus katana. Allah yavaş yavaş ölüyordum.
Hayır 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 ya.
Evet öl. <laughs>
Olay şansım. Kanka yeter artık.
Ay yeni harita mı gelmiş lan? Ya kalkan geldi bana geri.
Hayır oğlum, vardı bu.
Bana geri geldi, kalkan geldi, saat testere geldi.
Oğlum kalkan da çok çok güzel yani. Neyini sevmiyorum?
Sevmiyorum.
Oyun sen daha ne versin? Yeter diyor.
Allahu Ekber. <laughs>
Hayır yok hayır. Oğlum olan. Tamam yeter yeter.
Bu ne la? Şey, Lollipop sandım. Aa mesela Lollipop hatırlıyor musun lan?
Harbi ya çok güzel. Lollipop da oynarız. Eskiden her şeyi yaparız.
Eskiden her şey.
Eskidenki her şeyi yaparız yani.
<laughs> Lan sen nasıl düşmedin?
Düşmeyerek düşmedim. Ah buna iyi bir montaj yap.
<laughs> Hayır hayır.
Evet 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 evet. Ar hayır.
İşte bu. Lan düş.
Alamamış kapı. Ben geldim. Hayır.
<laughs>
Yıldız vermiş.
beş üç.
Şimdi senin ağzını.
Ne ara beş üç? Aa lazer.
Ya oğlum tam kullanacaktım var ya, elektrik attım.
Öl. <laughs> Gül, gülmekten.
Oy oy.
Neden bilmiyorum ama gülüyorum ya. Gülmekten oynayamıyorum. Al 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 Elif. Aa. Hayır.
Ne a a a.
Ben tehlikeliyim.
Işıldadım mı?
Hayır.
Aşağı aşağı.
Hayır hayır hayır.
Aşağı nokta com.
Hayır hayır.
Bebeler aşağıda yatar.
Hayır.
Şaka.
Zombiler.
Bebeler aşağıda yatar derim. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Kes kes. Bu ne? Ya yine aynı arkadaşlar.
Çiu. Ya oğlum bu, bu portal silah ne işe yarıyor? Bana bir sorun ya.
Ya bilmiyorum. Portal silahıyla sadece portal açabiliyor. Lan! E, bu iş bu iş.
Lan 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 Gökhan Gökhan.
Bu ne bazuka?
Enişte. Bu ne? Frisbee. Bu ne oğlum?
Ya bir dur be. Bazuka niye muz atıyor ki?
Sana her şeyi atıyorum Gökhan yani.
Dur sana muz atayım da gör. Hadi bas şunu. Aa ne oluyor? Ne oluyor? Hayır. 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 İşte bu.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Ya.
Tövbe estağfurullah.
Bıçak. Ne oluyor bismillah?
Oha! Enişte. Zehir.
Tövbe estağfurullah ben. Ya sakin ol. Lan ne? Abuk sabuk sesler çıkarmasana.
Kanka öleceğim ama ne yapayım? Aa sen Çin Çin yapacağım.
Videodayız, farkında mısın?
Bak bak Çin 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 çan Çin çon.
Gibi.
Çin lazer.
Aha.
Hayır hayır hayır.
Uy, sen çok güzel vurdun da hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Ya İkimiz de öldük.
Ya kanka sen nasıl kazanabiliyorsun ya? Yeter artık şu kend...
Dur dur. Tamam bu son tur. Ya senin yüzünden yanlışlıkla özel gücümü kullandım. Sayılmaz.
Ağlama dur.
Ya ağla bak hala ağlama şimdi.
Özür dilerim özür dilerim abi özür dilerim.
Ya
Gökhan dur anlaşabiliriz anlaşabiliriz.
anlaşamayız.
Kanka bak dur.
Gel buraya.
Ulti.
Ultimi.
Kanka neyse ne güç işte. Gücün çok güzel.
İşte bu çok güzel. Çok ne?
Güzel.
Eyvallah.
İtiyor beni.
Eyvallah.
Lan.
Gel lan buraya, seni pataklayayım mı?
Puh.
Aa. Hayır.
İşte bu.
Aa!
Aa işte bu.
Ya tam değmeyecektim.
Bu arada az sonra şu futbolu da oynayacağız.
Mini
Evet şimdi bu sefer sen silah seç. Lollipop al, lollipop, lollipop.
Löp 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 lollipop klasik.
Lollipop. Lollipop kilitlendi deme bana.
Kitli değil ya.
Kilitli ya, Allah'ım yarabbim.
Kaç para?
altmış lira.
Ne?
Evet. Reklam bizde.
Tam küfür edecektim.
Pardon, reklam izledik.
Aa yetmiş sekiz Karim Karim'e selamlar. Karim.
He. Aldım.
Go.
Go. bir iki üç yapış.
Ha. Yapış. Ya oğlum.
Ya olmadı. Ya. Yani senin yüzünden. Senin yüzünden eskisi gibi ya.
Abi eski eski günler en iyisiydi ya.
Aha. Hayır. İşte bu.
Eski günler en iyisiydi.
Tamam üç tur lollipop alıyor sonra.
Ama mesela Lollipop'un atış şekli yoktu bu arada. Full yapış.
Uy.
Oy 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 oy. Eski günler gücünü göster.
Eski günden gücünü göster. Hayır. Hayır. Hayır.
Yes.
Abi.
Abi Lollipop'un uçuşuyla kurtuldum.
Abi lollipop niye ateş ediyor şimdi? Ben anlamadım bunu. Uf, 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 uf.
Oo, oh, ben kazandım lan, ben bagayırdım.
<laughs> Sen öldün sen.
Ya ben kazandım. Ben gör görmedim mi?
Sen öldün. Aa, hayır.
Ay Gökhan yapışamadım.
Ben de sana yapışım.
Bak böyle ateş etmiyorum. Dur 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 dur.
Gel buraya.
Bak seni yuvarlar atarım ha.
Sen de öldün. Tamam bu son tur lollipopla.
Puh. Oha.
Öl.
Ne son turu lan, Lollipop'un son turu olmaz. Hayır.
Öl öl evet öl öl. Ay ölsene. Abi yuh sen beni ne kadar... Oh.
Ben ölmem, Lollipop beni seviyor.
Lan.
Öldüm.
Ay seni ben yeter reklam Mobile Legends bekle bekle bekle.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Şimdi birkaç dur biz silah seçeceğiz sonra futbol oynayalım. Dur istediğin silah seç.
Et, etmezsin zaten. Çünkü
Başladı. Aa haritayı hatırladın mı? Al bakayım al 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 kafana kafana.
çüş çüş. Yeter.
Al bunu.
Sen al kafana. Al.
Ya sen alacak mısın şunu bak. Bak.
Alamam. Alamam. Alamam.
Ah be. Nasıl alamadın? Almalıydın onu.
Gel kalkanım.
Oha!
Oy.
Oha!
Oy. Hay değmedi.
Abi benim nasıl o kadar canım gitti? Yuh ya! Ay pardon yanlış.
<laughs>
Ya bak.
Arka planda yanlış şeyler anlaşılıyor.
Ya sus tövbe estağfurullah.
<laughs> Yok, yanlış şeyler derken yanlış şeyler oluyor. Yani arkada bir şeyler oluyor. Özür dileriz.
İşte bu.
Kalkanım.
Yanlış.
Ya ne yapıyorsun?
Yanlışlıkla iki tur oynadık.
Arkadaşlar Gökhan benim affedersiniz yani sırtıma vurdu, çok acıyor.
Afiyet olsun.
İnsan.
Bomba geldi lan.
Bomba mı?
He.
Bomba.
Aşağıda.
Bak bak bomba. Bomba. Eminsin yani.
Lan bana bak, bana bak. <laughs>
Lan lan. Ama hile dur olmaz.
Olur.
Hile. Arkadaşlar hile.
Tamam bir, bir tur daha gel. Abi ya niye bu harita?
Puh.
Hayır.
Puh. Oha. Puh.
Ya iyi misin?
Tükürüyorum lan, bomba tükürüyorum bomba.
Hayır.
Puh. Ya kafam değseydi o. Puh. Aa! Aa!
Oy.
Oy son anda kurtuldum.
Can, canın gitti, canına bak. Ya telefona geliyor.
Bak tam orama vuracaktım.
Ya.
<laughs> Aklından geçti biliyorum ben seni.
<laughs>
Bak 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 ne gülüyorsun oğlum?
Ya kendi kuraş niye? Gel lan, al sana bombe. Hayır. Kahrol düşman, al sana bombe.
Lan lan aa!
Lan al.
Aa!
Tamam bu son tur bombayla. Ya bir dur be.
Nasıl düşmenin ya? Git hakkını helal et. Puh. Ya.
Bombe.
Puh.
Hayır. İşte budur.
Puh. Lan kendi babam kendim.
<laughs> Düş. Heh. Tamam lan lan bombayla son tur dedik ya.
Kanka tamam değiştir yani. Son tur demeden. Hay değdi oğlum o bomba sana. Oh yarın da tatil ya.
Yarın pazar.
Evet. Yani analarımızın pazar yaptığı pazar.
Komunali.
Bi- biliyorum tam zaman değil.
Abi nasıl?
Oo düşmedim.
Sen şaka mısın?
Ama öleceğim.
Öl. Hmm, hayır, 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 hayır.
Evet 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 evet. Öl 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 lan ben öleceğim şimdi.
Çık yukarı, işte budur.
Git. Lan o bomba sana değdi ama niye uçurmadı seni ya?
<laughs> Tamam, şimdi son bir kere ne V S yapalım?
Gel götün yiyorsa Ramazan. <laughs> Random.
Tamam gel. Videodayız. Ne öyle şeyler diyorsun?
Allah'ım sen beni affet yarabbim. La sus.
Ya bana gene tabanca mı geldi ya?
Ya oğlum ben bu botları var ya bir seviyorum.
<laughs>
Oy sana bir koyacağım böyle.
Emin misin?
Eminim.
Lan bir yürü.
Ne yapıyorsun Gökhan? Hay o kafana bir gelecekti var.
Ya bir yürü. Çiğniyor musun beni, ne yapıyorsun ya?
Evet.
Detme bana.
Seni yalıyorum Gökhan.
Bak oğlum tövbe.
Çüş. Oy. Man niye bu geldi ya? Bot. Aa, geber. Seni pis canavar.
Hadi gel. Hadi gel. Buradayım.
Oh kanka ne oldu gördün mü sen?
Ya ay. Ya. Ya ne oldu?
Ben.
Ben görmedim.
Tamam ben sana videoyu izlerken göstereyim.
Ya portal silah geldi bana gele gele. Hay senin.
Do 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 do. Hadi sen bilerek öl.
Yuh.
Niye? Allah. <laughs>
Tamam gel lan futbol.
Geç.
Hay senin. Ya hadi açılsana. Telefon kıracaksın.
Bak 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 burada çarpı var koskocaman. Koymuşlar yani.
Koymuşlar. <laughs>
<laughs>
Ya tamam gel futbol ya.
Koymuşlar.
<laughs>
Ben yanlış yerden girdim.
Ya futbol oynayacağız futbol. Lan bu ne?
Lan yanlış yerden girdin dedim ya sakat.
Socer.
Socar aynen Socar.
Yok soker. Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Hadi gol. Hadi gol.
Dur bak küçük enişte kaleci.
Yo. Hayır.
Evet.
Sana deptim bir tane. Hadi bir gol. Hadi. Gökhan ilerliyor karşısında Beytullah.
Beytullah geldi kafasına bir tekme vurdu.
Aa!
Bir, birkaç foul olması lazım ama yok.
Kendi kaleme gol atacağım, hayır.
Lan nasıl diyemedim?
Bu arada ben Fenerbahçeliyim.
Lan.
Bu arada dur ben bir konuşayım. Bu arada ben Fenerbahçeliyim. Beytullah Galatasaraylı. Fener Fener Galatasaray derbisi gibi diyecektim.
Oy.
Şu an ikimiz de birbirimize ağız burun dalıyoruz ve hakem yok.
Galiba burada topa kim dokunursa onun rengini bürünüyor.
Evet.
Hay anam top. Totiş gel buraya.
Sen bir susacak mı?
Hayır.
Ok.
Sen baga mı girdin daha demin? Bana mı öyle geldi?
Galiba. Ya bir dur be.
Duramam ben. Lan oğlum.
Uf. Ya.
Kaç üç sayı aldıktan sonra ben kazanıyorum. Lan top.
<laughs> Hadi.
Allah bir yerinde dur ya.
Hadi. Oy, gole gel. Lan.
Hay hay anam. Hay dedem. Hay ninem. O elle gol attım ha.
Hocam el. Ya seni.
<laughs> Nereye gidiyorsun sen?
<laughs> Lan.
Lan! Ya oğlum senin kaleci beni sıkıştırıyor.
Lan. <laughs> Ya abi niye gol olmadı?
Dur dur sıkıştır.
Uy, gole gel.
Dur kanka dur. Gökhan son bir sayı kaldı. Birimiz gol atacak.
Ben açacağım. Vur gol. <laughs> Abi atamadım. Hayır hayır hayır. Kaleci.
Kalecim. Hadi ya ya.
Abi. Hadi. Oy hadi. Hayır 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 hayır. Kaleci.
Uy, kendi kalesine gol attı.
Kaleci.
Ben kanka senin kale ben top oldum kanka. Senin kalene ben <laughs> gittim ya.
<laughs> Lan peşinden geçti benim. Hay senin.
<laughs> Oğlum kaleye ben de girdim.
Ya bir dur hayvan.
<laughs> Diyemedi. <laughs> Diyemedi.
Artık kontrol çok zor.
Aa, aa, Gökhan kaleci beni öldürüyor. Lan lan.
<laughs> Lan hayır. O kurtarışa geldim.
Ay kanka.
Muslera gibiyim maşallah.
Lan ne Muslera, o Muslera şeyde mi? Fenerbahçe'de mi?
Ya Muslera gibiyim dedim. Muslera'yım dedim.
Hay top gideceğin yere senin.
Top. Aa!
Top la oğlum ben topmuyorum.
Top.
Adam beni <laughs> top olarak görüyor ya. <laughs> Ya.
Gol.
Değil.
Abi sen şaka mısın?
Enişte.
Ay.
Ay ya direkt ya. Ya ben ne oluyor ya?
<laughs> Ya ben ne oldu?
Lan ne oluyor ne oluyor?
<laughs> Hadi ya senin ben.
O, oğlum dur be.
Ya sen şaka.
Oğlum top niye dönüyor lan? Lan ne oluyor ne oluyor?
Hayır. Hadi gol. Hadi bir gol. Hayır senin.
Muslera.
Merhaba. Lan kaleci beni eziyor ya.
<laughs> Kaleci. Kaleci daha demin bana da yaptı. Beni böyle ters takla attırdı. Videoda gösteririm.
Ya hadi. Ya senin bir, bir dur da gol atayım ya.
Altıma sıçayım. Özür dilerim.
Ya oğlum.
<laughs> Lan kendi kaleme gol attım ya.
<laughs> Oğlum videoda küfür edip durma.
Özür dilerim.
Uy.
Ya yaptım beleş goldü.
Ya ne benim golü.
Yine beleş gol. <laughs> Evet arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz. Hadi bay.
Aç.
Ayağım.
Ya niye çıktın sen? Sen şaka değil mi? Bu neymiş lan? Space Ball. Uzay ball. Ha. O yumrukla.
Buradan burada ne oluyor? Ha burada burada şey gibi Pac-Man.
Uzay, uzay futbolu gibi bak.
Lan lan! Kendi kaleme.
Bak. Mesela kendi kalene gol attın. Gel burada oynayalım hazır.
Lan oğlum top top ya.
<laughs>
<laughs>
Lan. Ah, ah be. Hayır, hayır. Benim bölgeme gelmeyeceksin. Bedran bölgesine git. Top topu çeksin.
Top beni çekmedi ki.
Gol.
Ya oğlum ben bunu sevmedim ya.
Ya neden reklam ya? Başladı. Al sana. Al sana, seni kontrol edeceğim.
Edemem.
Hayır. Kaleci tut onu.
Evet. Kaleci Allah belanı.
Helalsin. Sen benim kalecime ne? Allah hayır. Hayır. Hayır.
Lan top az daha <laughs> yavaş git ya.
İşte budur.
Kaleci senin olan kaleciliğine ya. Muslera bile senden daha kötü oynuyor.
Hayır. <laughs> Ya helal.
Hayır oğlum. <laughs> Relax diyor.
Hadi. İşte bu.
Adam burada bana relax diyor.
Lan ne oldu? Lan.
Ya arkadaşlar ya. Oğlum ben kendi kalem. Adam bana burada relax diyor ya.
<laughs> Lan. Lan. Ah. Uf. Etkilendim.
Arkadaşlar Gökhan ölüyor.
Abi Ah ayağım kaydı. Sen ne gülüyorsun lan?
Ağlıyor ağlıyor.
Mesela ağlıyor arkadaşlar çünkü onu yendim.
Ay. Arkadaşlar bir görseniz var ya. Öyle bir düştü ki. Yani. Ay.
Az önce yendim ya. Mesela gülmekten ölürken hayır. He.
Kale, kaleci olan kalecilik.
<clears throat> Ben böyle ayağa kalktım böyle. Böyle ayağa kalkmaya çalıştım. Böyle çok yap. Böyle al, alkış yapacaktım böyle.
Kalkmaya aynen kalkmaya. <laughs> Bu
Düştüm, ayağım kaydı. <laughs> Hayır, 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 hayır.
onu da tutamazsa.
İşte eli, eldiven gücü, elimin gücü.
Ay an.
Elimin gücü. Bak yumruk. Eldivenimin, elimin, kudretimin, hafızamın, zekamın, kudretimin.
Gökhan yap. Tut onu. Tamam Gökhan anladık.
Hayır, hayır, hayır. Tut onu, tut onu, tut işte budur.
Evet evet. Eniştesinin çocuğu niye tutuyor?
<laughs> Ya az önce ben kendime yanlışlıkla gol at. Hayır. Ne oluyor lan?
Of.
Sen şaka mısın ya?
Şakayım kanka.
Hayır senin bir dur lan, zaman artı çıkıyor. Hayır ben.
Rica ederim. Ay yok olmadı ya. Tam zamanda böyle rica ederim diyecektim ya. Ya kaleci.
Hayır.
Of canını seveyim.
Senin gibi kaleciyi ya. Ne oluyor lan, top nerede?
Zaman zaman.
Top gözükmüyor.
Lan lan kaleci kaleci. Ben kendime gol attıktan sonra mı tutamıyorum?
Evet.
O zaman durdum. Ya hayır. Kaleci. Sakat. Puh. Ay değmedi o ya.
<clears throat>
Ne oldu lan?
Lan ah be.
Arkadaşlar Gökhan arkadaşımızın balgamı biraz.
Hayır.
Ya benim kalecim olsa var ya.
<laughs> Lan bir dur.
Aa, umurunda olmaz alkol mal.
Lan.
Ne yapıyorsun Gökhan?
İyiyim, sen ne yapıyorsun? Ne yap?
Ben de iyi öyle ninemle hayatı yaşıyorum. Kaleci, kaleci senin olan beynine ya.
<laughs> Sen sen kendi kalene gol at. Ay.
Heh, evet ne konuşuyor? Son sayı. Hayır.
İşte budur.
Kaleci tut onu.
Hadi. Ya. Sen şaka, hayır.
Şaka değilim.
Hayır. Hayır. Lan.
Oh, ara ara.
<laughs>
<laughs> Dur lan.
Ara neden? Evet, e, pardon arkadaşlar. Videoyu bitirdik. Böyle görüşürüz falan, görüşürüz falan demeden.
Yanlışlıkla.
Her neyse arkadaşlar, video bayağı uzun sürmüş. yirmi beş dakika sürmüş.
Evet.
Ben edit yapacağım, montaj yapacağım. <clears throat> Editle <clears throat> gereksiz yerleri söyleyeyim. yirmi dakika ya düşebilir. Yani yirmi dakikalık hemen hemen bir video oldu. Güzel bir video oldu, komik bir video oldu. Oyunun sesi biraz fazla gelmiş. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoyu like atarsanız ve kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Vedat, sen neler demek istiyorsun?
Ee, uzun zamandan sonra video çekmek güzel oldu. Ee, yani görüşürüz. Güzel oyundu.
Neyse. Görüşürüz, hoşça kalın. Bu arada Beytullah'da daha fazla video istiyorsanız ve Beytullah'la tıpkı eskisi, eskisi gibi Supreme Duelist çekmemi istiyorsanız
Like ve abone. <laughs>
yorumlarda da belirtebilirsiniz. Şimdi biz eve gidiyoruz.
Evet, bay bay.
Görüşürüz Beytullah.
Görüşürüz.
Bu arada görüşürüz şu an. Ay şu an daha görüş, yani daha birbirimize gitmedik. Bu arada ben hala videoyu bitirmedim.
Evet. Evet. Görüşürüz.
Görüşürüz, iyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar.